Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şık şık bir dop tuvalet şık bir dom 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 yeslerin en başından en sonuna kadar izleyeceğiz. Ondan sonra da sizinle olan teorilerimi paylaşacağım. Birinci video. Bu ilk şıkı şıkı bir dop tuvalet. Ve bu şıkı şıkı bir dop tuvalet şıkı şıkı bir de diğer şıkı şıkı bir dop tuvaletlerin atası. Yani bu ilk bölümdeki ilk gibi. Burada ilkini görürüz. Burada girişten gördüğünüz gibi çoğalmışlar. İki tane daha almış burada. Bu arada ortadaki kız olmasa kız gibi gibi dop tulaletler olabilirdi belki. Belki de öyle olabilirdi. Bilmiyorum. Burada insanlara saldırıyorlar. Gördüğünüz gibi. Nom nom dom dom yes. W W D peace. Ve sonraki videomuza gelelim. Sonraki. Burada diyor ki toplanın gelin savaş açacağız diyor. Gelin buraya toplanın diyorlar. Bakın gördünüz mü? Bazıları dönüştü. Bazıları dönüşmedi. O yüzden bak bak bak. Şurada bir tane kafa vardı. Bakın gördüğünüz gibi insanlar şıkı şıkı bir dop tülate dönüştü. Belki de şıkı şıkı bir dop tülaletler böyle kendi neslini devam ettirebiliyorlar. Burada insanlar karşı koyuyor şıkı şıkı bir dop tülaletleri. Yani karşı koyamıyorlar da karşı koymaya çalışıyorlar. Aynı alan ama bu sefer uçan şık şık bir dopları görüyoruz. Ve birisi kafamıza iniyor. Ve şimdi geçelim. Aa, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bunu izledik. Yok, bu değil lan. He, bu. Tamam. Yok, bu değil. Biz buradayız değil mi? Evet. Evet, evet, oradaymış. Özür dilerim. Burada insanlar şık şık bir dop tuvaletlerle gördüğünüz gibi uyum sağlıyorlar. Yes, yes, yes. Burada şarkı söyleyen DJ şık bir dop var. Ondan sonracığıma diğer kişi gibi dop bu. Gördüğünüz gibi ilk büyük savaşı izliyoruz şu an. İlk savaş.
Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bakın, kameramanların elinin bazıları eldiven yok. Bakın, bunların insan olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Ve burada G-Man maskesi takmış birisi var. Ve dans ediyordu. Burası aynı. Bunlar sezon. Burada Rusya Skibidop var. Gördüğünüz gibi Putin bu. Ne oldu lan? Ve bu mu? Yok, bu değil arkadaşlar. <laughs> Evet, bu. 10. Mistis. Burada ayin yapıyorlar arkadaşlar. Herhalde bu ölmüş babaları diye düşünüyorum. O çağıran hani şıkı şıkı bir dop tuvalet yapan baba var ya. Herhalde o öldü, onu canlandırdılar. Kameramanlar geldi direkt. Yedi birisinin kırmızı oldu gözleri bu arada, haberiniz olsun. Tam gelecekti. Krallarımız çekti sifonu. Bu arada bazıları bak, kameramanların içinde insan olduğunun bir göstergesi daha var. Şurada tam sifonu çekerken durduracağım, göstereceğim arkadaşlar. Bakın adamın boyunu var. Bir de bu. Bunun da boynu var. Ayrıca bazıları mavi giyiyor. Ve bazıları da kırmızı giyiyor. Bazıları da hatta siyah. Oradan da anlayabiliriz. Şey gibi insanlar yani. Gerçekten insanlar gördüğünüz gibi elleri açık bir şekilde aslında. Bayağı bir gösteriliyor insan oldukları ama. Yani olabilir mi diyorum. Yani bütün kameramanlar insan olabilir mi mesela? Teorilerde de var mesela. Ben nereye geldim abicim? Ben nereden nereye geldim be? Biz buradaydık. Abicim bak, biz neredeydik göstereyim. Hemen Shorts'a geliyoruz. İnternet çeker misiniz? İnternet çekmiyor ayol.
Neyse, ben baştan sona yapmayacağım. Burada bir şey söylemek istiyorum. Bu arada part 1 yazıyor. 57 part 1. Burası en güzel videolar. Çok da uzamasın diye düşünüyorum zaten video. Bu en güzel video ya. Bunlar en güzel. Bak, iki tane Titan kapışıyor abi. Bak, hayır yapıyor. Sıkma diyor. Ama o dinler mi? Onun kafasında parazit var. Bakın birazdan adamı tövbe estağfurullah da bok çuvalı gibi atacak. Özür diliyorum bu arada bok dediğim için. Bir daha demeyeceğim. Evet, burada alfa kameraman, yani pompalı kameraman oradaki paraziti almaya çalışırken gördüğünüz gibi vefat ediyor veya ölmüyor, ben de bilmiyorum. Şimdi en güzel bölüme geliyoruz arkadaşlar. Bu bölüm
Tüm yüzeylerde maksimum.
Bu bölüm en güzel bölüm ya. Çok sevdim, yemin ediyorum.
37 kova ile durdurulamaz.
Yıllar ama yıllar sonra demeyeyim şimdi, izlemeyenler olur. Yıllar diyorum işte, kaç bölümdür olan bir şey şimdi düzelecek arkadaşlar. Kamera woman geldi. Parazite gidiyor. Ve engelliyor. G-Man geliyor burada, ölmedi. Tam onları sıkıyorlar. G-Man korktu tabii. Korktu, ben korkmasından bunu anladım. Kaçıyor böyle. Çünkü parazit öldü. Şimdi parazit yaşamıyor. Ama diyeceksiniz niye ışık hala daha devam ediyor? Şimdi onu aldığında gidecek. Bakın gitti. Öldürdü. Bakın. Artık o tekrardan bizim. Bizim titanımız. Ve beleşe upgrade'lendi bu arada. Bu güncellemeyi yapanlar bu arada şey. Şikibi şikibi dop tulaletler. He he he. Beleşe güncellendi. Ve gidiyor G-Man'i yakalamaya. Çünkü onun sorumlusu bu. Ve böyle yapıyor. Bu arada Titan kameraman o kadar çok güçlendi ki. En güzel bölüm buydu. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan diyorum, like atmayı, abone olmayı unutmayın.